Metro Market 13-19 Ocak kataloğunu inceleyelim. Piliç kalça but. Fiyatı 19 lira 90 kuruş. Köftelik dana kıyma. Fiyatı 69 lira 50 kuruş. Levrek balığı. Fiyatı 74 lira 90 kuruş. Kültür mantarı. Fiyatı 13 lira 90 kuruş. Mandalina. Fiyatı 9 lira 90 kuruş. Baldo pirinç. Fiyatı 31 lira 90 kuruş. Dermasın fasulye. Fiyatı 39 lira 90 kuruş. Hüner ayçiçek yağı. Fiyatı 99 lira 90 kuruş. Ova marka 5 kilo un. Fiyatı 40 lira 90 kuruş. Binboğa çiçek balı. Fiyatı 15 lira 90 kuruş. Arifoğlu pul biber. Fiyatı 7 lira 90 kuruş. Pınar kangal sucuk. Fiyatı 29 lira 90 kuruş. Pınar süt. Fiyatı 9 lira 50 kuruş. 30'lu beyaz yumurta. Fiyatı 38 lira 90 kuruş. Eski kaşar. Fiyatı 26 lira 90 kuruş. Familia kağıt havlu. Fiyatı 54 lira 90 kuruş. Finish bulaşık makinesi tableti 85 adet. Fiyatı 124 lira 90 kuruş. Arıtma sürahisi. Fiyatı 199 lira 90 kuruş. Mini tencere. Fiyatı 69 lira 90 kuruş. Arzum elektrikli ızgara. Fiyatı 399 lira 90 kuruş. Katı meyve piresi. Fiyatı 799 lira 90 kuruş. LG 108 ekran Full HD televizyon. Fiyatı 6599 lira. Philips buharlı ütü. Fiyatı 449 lira 90 kuruş. Erkek bakım seti. Fiyatı 199 lira 90 kuruş. Kar kızağı. Fiyatı 199 lira 90 kuruş. Elma desenli kızak. Fiyatı 39 lira 90 kuruş. Polar üst. Fiyatı 149 lira 90 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.